Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Ee, şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Bugün Yakup evde. Artık bir hafta evde olacak. Burada yumurta kaynatıyorum. Ee, kaynattığım yumurtaları tereyağında e, çevireceğim. Nasıl yapacağım gösteririm size. Burada maydanoz kaynattım. Yakup biraz rahatsız. O yüzden maydanoz içmesi gerekiyormuş. Ee, ondan dolayı maydanoz kaynatıyorum iki gündür ona. E, aç karnına içecek. Burada da dün Yakup'un cezaevinden getirmiş olduğu organik patlıcanlarım var arkadaşlar. Hemen böyle bunları doğradım. Tuzlu suya e, yatırdım. Şimdi bunları kızartacağım. Böyle kahvaltıya çeşit olsun diye. Şöyle ovalıyorum biraz. Kararmasın diye. Böyle kahvaltı tabaklarımızı hazırlayacağım. Böyle bir kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar benim kahvaltı sofram hazır. Böyle patlıcan kızarttım, domates salatalık. Böyle tereyağında haşladığım yumurtaları kızarttım ve sucuk kızarttım. Daha doğrusu sucuk yağında kızarttım. Biraz da tereyağı kattım. Böyle çayım. Çınar'ın da boğazları ağrıdığı için ona ıhlamur kaynattım. Ballı ıhlamur içecek o kahvaltıda. Böyle bize afiyet olsun. Kocişim evde güzel bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Evet arkadaşlar, benim evde temizlik işleri başladı. Şöyle son anda fasulye ıslattım. Öğleden sonra ıslattım. Zaten bizim bu köyden geliyor, köyün fasulyesi. Çok çabuk pişiyor. Ona güvenerekten ıslattım. Halılarım yok gördüğünüz üzere. Mutfaktaki halıyı vermedim arkadaşlar. Küçük olduğu için gerek duymadım. Onu zaten çok büyük banyom benim, biliyorsunuz. Banyonun halısını ve mutfağın halısını kendim yıkayacağım elde. Şimdi halılarımı almaya geldiler, aldılar. Her zaman olduğu gibi ipek halı yıkamaya verdim yine. Böyle halısız kaldı ev. Salonunkini de verdim. Sadece şeyi vermedim. Ee, bu oturma odasının halısını vermedim. Çünkü oturma odasının halısını ben yine ipek halıya vermiştim. Bu işte mobilya boyama işlemleri bittikten sonra ipek halıya vermiştim. Yıkatmıştım arkadaşlar. Ondan sonra üstüne zaten bu halı örtüsünü serdim. Bir daha hiç kirlenmedi. Ee, aslında diğer halılarım da kirli değil biliyorsunuz. Koridor halılarımı daha yeni aldım. E, salonda da kimse oturmuyordu. Yıkandıktan sonra yıkadım, serdim. Ya bir daha kimse oturmadı orada. O da kirli değildi ama salondaki halım arkadaşlar işte o hav mı diyorlar ne, tüy döküyor. E, biliyorsunuz gerçek yün halılar tüy döküyor ne yazık ki.
E, o yüzden onu bir kere olsun orada oturduğumuz için artık sıkıntı oluyor. Onu yıkamaya vereyim dedim. E, koridordakileri de sırf tüy döktüğü için verdim arkadaşlar. Şu da Çınar'ın odasındaki e, yün halı. E, bunu bir defa vermiştim yıkamaya. <clears throat> Mobilya iki, ikinciyi verdim pardon. Bunu iki defa yıkamaya verdim. Bir tüy döktüğü için verdim. Bir de işte mobilyalarımı boyadıktan sonra vermiştim. Böyle yani temizliğe başlayacağım. Nereden başlayacağım? Nasıl yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Ama her şeyden önce bir evi fantonla süpüreceğim. Yerler boşken bilirsiniz daha çok kirlenir. O yüzden şöyle bir süpürttürelim yerlerimizi. Evet arkadaşlar, yıkanacaklarla başlıyorum temizliğime. Öncelikle yıkanacak e, malzemeleri ben hepsini banyoya böyle yığıyorum. Şu an e, mutfağın halısını getirdim buraya. Mutfağın halısını, banyonun halısını, stor perdelerimi e, elimde yıkayacağım banyoda. Tabii bugün mü? Bugün değil arkadaşlar. Bugün artık saat geç oldu. Büyük ihtimal yarın yıkarım diye düşünüyorum. E, onları yıkarım, kuruturum. İşte nerede kurutacağım? Sıkıntı o yani. Sıkıntı yani. İşte nerede kurutacağız? Onu düşünüyorum. Neyse yıkayalım da kurutacak yer illaki buluruz. Şimdi yatak odasındaki e, günlük kullandığım yatak örtüsünü attım. Onu yıkayacağım arkadaşlar. Ya onu yine kullanmaya devam ederim ya da onu kaldırırım. Biraz değişiklik olsun diye temizlikten sonra diğer yatak örtülerinden bir tanesini sererim diye düşünüyorum. Deterjanımı attım. Şimdi güzelce konsantre yumuşatıcımı katıyorum. Ben bundan çok memnunum arkadaşlar. Bu e, Bulut'un parfüm serisi ekstra e, altmış yıkama. Kokusundan da çok memnunum. Kalıcılığından da çok memnunum. Tavsiye ederim. Özellikle de bu mor olanı alıyorum ben. kırk derecede çalıştıracağım makinemi. altı yüz devir yapacağım arkadaşlar. sekiz yüz devir fazla e, gelir diye düşünüyorum. Kurusun istemiyorum. Bu yıkansın. Bu yıkanırken e, ben de şöyle dediğim gibi evi bir süpüreyim.
Arkadaşlar evi süpürdüm. Şimdi dediğim gibi yıkanacakları falan hep gözümün önüne koyayım banyoda. Banyoda evet bir karışıklık olacak ama en azından yıkanacakları bileceğim yani gözümün önünde olsun. Hepsi, bir de bir an önce onları yıkamak, aramak, aradan çıkartmak istiyorum. Vallahi en çok kayırdığım şeylerden bir tanesi temizlikte. Ee, şöyle yukarı çevireyim biraz yüzümü görün. Cam silmek arkadaşlar. Nefret ediyorum ya, gerçekten nefret ediyorum. Neden nefret ediyorum? Benim şu oturma odamın camıyla salonumun camında demir var. Biz o demirlerin arası açık olmasın diye cam yaptırmıştık. Ee, silme, el girme e, hizasını adam kendisi düşünür diye düşündük. Ama ne yazık ki beyefendi öyle bir ön tarafa yapmış ki camı, yani elimiz girip de silemiyoruz. Sıkıntılı yani, alt kısımları sıkıntılı hayat, yani silinmesi iki tarafları. O yüzden çok e, kayırıyorum yani salonla oturma odasının camını silmeye. Aslında en çok sevdiğim, en çok hayal ettiğim yere kadar camdı. Bir lojmanlarda otururken oradaki salonumun camı böyleydi. Çok seviyordum. Ama orada tabii demir falan yoktu, korkuluk. O da iyi bir şey değil korkuluğun olmaması. Burada da işte böyle. Bu yastık kılıflarını biliyorsunuz annem dikti. Parça kumaşlardan dikti. Parça kullanmadığım e, yastık kılıflarından dikti.
Bunları koyacağım buraya. Zaten bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Beni zaten sürekli takip eden arkadaşlar bilirler. Ben pandemiden önce bütün mobilyalarımı, kahverengiydi benim bütün mobilyalarım. Bütün mobilyalarımı beyaz renge boyadım. Yani kendi emeklerimle, kendi ellerimle boyadım. Sonuçta çok güzel oldu. Kullanıyorum aylardır. Çok da memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Ben de.
Göstereyim. Ondan sonracığıma boyama videolarım da yine kanalımda mevcut. Biraz böyle aşağılara inerseniz bulabilirsiniz. Yani boyama videolarımı aramıza yeni katılan arkadaşlar bayağı bir oldu. Bu ay yani maşallahımız var. E, yüzü geçkin e, abonemiz katıldı kanalımıza. Şimdi bunları da götüreceğim de şu anneciğim sen bir kalk oradan. Bu halıyı da kaldıracağım.
O zaman bunu niye göndermedin anne?
Hı?
Bunu niye göndermedin?
Bunu yıkatmayacağım annem, temiz o. Onun hiç daha üstünde ayak basılmadı bile. Halı örtüsü olduğu için korudu onu. Valla bu halı örtüsünden de çok memnun kaldım. Gerçekten memnun kaldım. İnan anneciğim. Birçok kişi keşke almasaydın işte e, iyi bir şey değil falan diyenler oldu ama ben çok memnun kaldım.
Ben çok memnun kaldım anne.
Yani aldığım günden beri zaten bu odada oturuyordum. Kullandım hep. Şimdi de zaten artık bu odada oturulmuyor. Yıkarım tertemiz. Sererim. Dursun yani. En azından halım kirlenmemiş olur. Hem de halımın rengi şöyle benim. Şöyle göstereyim. Halım da eski model bir halı değil aslında. Çok güzel. Bu da Yunan arkadaşlar. İpeğin halısı olması lazım. Ya da padişahın. Öyle bir şey olması lazım ama bakarız şimdi. Evet. Bakalım neymiş? Sanat halıymış arkadaşlar. Bu halıyı da çok seviyorum ama işte e, mobilyalar beyaz, e, şeyler de haki yeşil olunca çekyatlar. Ben de çok böyle renk karışımı olsun istemediğim için bu halı örtüsünü almıştım. İyi ki de almışım. Bu halım böyle tertemiz kaldı. Halı örtüsünün şeyleri olmuş ama ben bunu önce süpürürüm, ondan sonra açarım temizlikten sonra.
Ama ama hiç kullanmadım.
Şunu mutfağa götürsen içine.
Ee, tamam. Ama hiç kullanmadım bu yoğurmayı aynı anne.
Bu önceden salonda seriliydi anne.
Aldığın günden beri sen bu ayın yoğurma yani kullanmadın anne. Sen beyaz örtü üzerine sardın o.
Yok oğlum, bu önceden salondaydı. Tabii bizim salon kurtarılmış bölge olduğu için orada oturmadığımız için çocuk bilmiyor. Ay toplayamadım. Alan dar.
Bayağı
Of, toplamadım vallahi oğlum.
Ah. Ben de hep Adana dürüm istemişimdir.
Yardım et anneye. Hiç güzel toplayamadım. Tamam.
Ah.
Ay. Bu arada Çınar'a ballı ıhlamur falan verdim.
Evet.
Kahvaltısında işte kahvaltısını yaparken ballı ıhlamurla kahvaltısını yaptı.
Evet.
Kahvaltıdan sonra tekrar verdim. İyi mi boğazları?
İyi.
Ya bronşları dolu arkadaşlar. Bronşlarını boşaltabilse sıkıntısı yok da bronşları dolu. Şuralar dolu. Bu çekyatları sileceğim. Ee, içerideki koltukları da sileceğim. Yastık kılıflarını çıkaracağım. Onları da yıkayacağım arkadaşlar. Şimdi kullandığımız için, şimdi orada oturduğumuz için karışıklık olmasın diye sökmedim. En son yapacağım iş o. Ee, bilmiyorum artık. Bir gün akşam bu çekyatları silerim. Ee, bir gün akşam da herkes yattıktan sonra salon koltuklarını silerim. Ama artık bir temizliğimin bitmesine yakın silerim ki yani halılar falan serildikten sonra da silebilirim. Bilmiyorum, belli olmaz. Olmadı bütün temizliğim biter. Halılar falan serilir. En son silerim. Çünkü halı olmadan böyle yerin pisliği falan, yani süpürüyorum yerleri ama ne kadar da süpürsem olmuyor. Halı olmayınca olmuyor arkadaşlar. Öyle. Bakalım. Fasulyemi de koydum düdüklüye. Fasulyem pişiyor. İnşallah hemen pişer. Ondan sonra yanına da bir pilav. Ee, o şekilde akşam yemeğimiz olur. Aslında A yüz bire gitmem lazımdı ya. Markete gitmem gerekiyordu, gidemedim. Marketten de ne alacaktım biliyor musunuz? Şu an bayağı bir kuvvetli olan yağ çözücüler var ya. Şu uzun şiş olanlar. Fırın temizleyici hatta, öyle söyleyeyim. Ondan alacaktım. Fırın temizlemek istiyorum ama gerçi o da mutfak, en sona bırakacağım mutfağı. Acelesi yok şu an.
Bam bam bir baba.
Çok
Evet arkadaşlar, bugün de benim için bitti. Ee, aslında yorucu bir gün olarak geçmedi. Çünkü evet, temizliğe ilk adımlarımı attım, başladım. Her şeyin bir ilki bir de sonu vardır bilirsiniz. Başlamadan bitmez. Ee, başladığım için mutluyum. Halılarım üç gün içerisinde gelecek. Halılarım gelene kadar bütün işlerimi bitirmek istiyorum ama biter mi bilmiyorum. Tabii ki temizlik işlerimizi de sizlerle birlikte yapacağım. Hem vlog halinde, video halinde, hem de işte böyle sizlere de motive olurum. Belki temizliğe daha yeni başlayanlar vardır, başlamayanlar vardır ya da başlamak isteyip de hala cesaret edemeyen arkadaşlar vardır. Belki birazcık da olsa motive olurum. Videomu artık burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü editledim, sizler için sabah için hazırlayacağım. Sabahları sekiz buçukta atmaya karar verdim arkadaşlar videomu. Her gün sabah saat sekiz buçukta videomu atacağım. Allah nasip kısmet ederse tabii. Bir aksilik olmadığı sürece de. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogta inşallah görüşmek üzere.